Selamun aleyküm. Evet, oyuna girdik ve gardiyan olarak. Uşağım, ben gardiyanım. Bakın benim. Uy. Ah, bir tane herif camlara bakacakmış. Ronaldo. Tüh. Ebu Zeytin ki balık jet. Ebu Zeytin. Altı bacak. Ringa. Misket. Cam köprü. Squid Game. <laughs> Yani kalamar. Yeah. Gidelim güzel. Koş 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 koş. Şöyle çekelim bunu da. Koşalım, koş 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 koş. Koş uşağım. Uy uşağım. Nasıl? Vi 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 vi. Girdik.
Red light. Green light.
Temizleyelim cesedi.
Red light.
Hareket eden canını yakarım. Hareket edeni görürsem canını yakarım.
Red light.
Herkes hareket etti.
Green light. Red light. Green light. Red light.
Ben hareket edenin canını yakarım.
Green light. Red light. Green light.
Unutma, selamünaleyküm.
Red light.
Hareket edenin canını yakarım. Ne yapıyor lan?
Green light. Red light.
Çok iyi. Bitti. İki dakika olmuş. Yuh. Vokonango T P'yos습니다. Vokonango T P'yos습니다.